Kanka iki dakika videonu bölüyorum, kusura bakma. Sadece senden iki saniye bir şey isteyeceğim. Videolar için çok fazla uğraşıyoruz, montaj için çok fazla uğraşıyoruz. iki saniyeni bize ayırıp videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursa çok sevinirim. Lafı uzatmadan videoya devam edelim. Herkese merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte mid lane'de Zed alacağız. Bugün sizlerle birlikte bota kışkırtma çekeceğim. Evet, karşıdaki botun var ya, içinden geçeceğim. Bir kere Q attı, ignite bıraktı. <laughs> Sonraki de Q attı.
Ben
Salak şey yaptı. Bir daha Q atacaksa da E atacağım amına.
karşı takım çok iyi dürtüyor.
Hadi yine Q at lan. Sen Q atmayı seversin.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Mid Master'a karşı oynuyorum zaten.
Evet, bot Emre'ye kışkırtma çekiyor.
<laughs> Harbiden, harbiden Nami bitti. <laughs> Bana kırkıracak. beş olayım bari üstten kill çıkarak. Amını sikeyim, sal.
Çıkıs, direkt geri vites.
Sal. Ignite atsaydım ölürmüş lan Nami.
Nami ananı Nami.
Komik espriler yapma. Ağzına burnuna sıçarım. Beni mi keseceksin? Beni mi keseceksin?
Delireceğim.
Biz ben bir...
Ey yak baba.
Sikerler jin, gel oraya tek yiyeceğim. Evet, cine kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Böyle full jindeyiz. Nerede lan bu cin?
Şimdi
Kokumu aldı orospu çocuğu. Eltim dedim amına.
yırtıl dedim, amına koydum.
O ne?
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Allah gel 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 amına.
Löy.
Lay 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 lay.
Ah.
Amına sikeyim, W'm yokmuş lan. Eltim dedim amına.
Hı hı, bakka bakka hey, samın amını amını.
Samın abi.
Ne güzel uyuyordum ya.
E yaram niye kalktın?
Hoca uyandırdı oğlum. Yunus Emre kendine çeki düzen var artık dedi. <laughs> Sınıfta kalacaksın haberin yok.
E desenin yaram bu yıl sınıfta kalmıyor.
Ne mal beni aklınca bizi kandırıyor da.
Ha sen kimin kimi koparıyor kendi payına.
Babam da ona inanıyor ya, ona kıl oluyorum amına koyayım.
İşte kanka master gel bak anlaşabiliriz. At köyü.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
Renk.
Hayır yani ne, ne beni öldüreceğimle mi inandın yani? Gerçekten de yani kardeşim. Ben karşıdaki Nami'yi bilendim. Bu arada vazgeçtim. Artık Nami'ye kışkırtma çekeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Çünkü o anasının amı.
O İçlerine doğuyor pezevenklerin. Dol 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 dol. Ben kesinlikle burada değil. Ya buraya beni görüyorsunuz ama ben burada değilim. Ya ben Master'a kışkırtma çekeceğim.
Ben varım ama yok.
Dur dur dur. Dol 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 dol.
Allah aşkına Alistar ne yapıyorsun be kardeş?
Dol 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 dol.
Doldu.
Ya bir de Z nerf yemişti sözde ha. Hadi Vayne'cim. Hadi al.
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Saat sonra belediye on olacak.
Seni öpeceğim.
Hay anladım ben de.
Tamam. Geliyorum.
Ananızı zihma geliyor.
Biraz bir çeksene. Geldim geldim.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orası
Bir. Senin koruyucun var. Seninle hiç uğraşamam. Ya yarram öleceksin. Neyi zorluyorsun?
Ya ananı sikim öyle ulti mi atılır ya?
Ben de sikeyim ya. Ne olur.
Koruyucunu alacağım.
<clears throat>
İyi de benim enerjim yok ki.
Senin kafanı sikeyim.
Ben bir şey yapamıyorum ki. Ben gidiyorum. Doldu.
Vay be.
Ya piç, geçen sefer sorduğumda konuşmak istemiyorum dedin. Sen mi demiştin?
Ne? Ha ben dedim.
Ha, amına koyayım yani ben bu adamı niye videoda şey yapayım? Bu master ne yapıyor ya?
Bana bir daha abandım mı?
Ya Vayne ne yapıyorsunuz kardeşim? Sakin olun benim...
Beni dövdüler dediğinde.
Bir milyon abonen olduğun zaman konuşurum.
Ha amını siktim master. Ay ananızı sikeyim. İkisi de Olaf'a kaldı.
Yunus hiçbir zaman konuşmayacak.
Ha biliyor muyum?
Hedef değil kardeşim, sen alçaksın.
Ne alakalı bu nasıl bir at sözü amına koyayım yani. Ne diyorsun?
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu, ver lan bilgisi.
Kesmesen yenilirsin.
Bunu bile aldım lan.
Orospu çocuğu şeytan.
Amına koyayım adam sıçrayla sıçra E yaptı, çalmaya geldi. Amına koyayım kendi takımdaki çalmaya geldi. Nami'yi öldürmeye gidiyoruz kardeşim. O Nami var ya, ebesinin amını görecek.
Nami ananın Nami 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 Nami.
Nami nerede? Neredesin lan? Şu kuleye de bir vuruş canı var. Aa dur orada dur dur. Bekleyin gelsinler. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel gel. Ne oldu lan göt? Bana geliyordun Vayne. Abi bir havada E at artık. Sikik oyun.
Kanka geri çekil. Bunlar bizi sikerler. Birini çıkartabilirsin Emre bence.
Yok ama ben minyon alıyorum. Bak sen. Nami'yi nasıl koruyoruz çocuklara? Ama oğlum o Nami ölecek. Bir suikastçı gibiyim.
Kanka bekle bekle. Aha.
Suikastçısın zaten. Ha?
Nami öldün. Öldün oğlum.
Öldün Nami! Ben gidiyorum.
Tek amacımız Nami'yi öldürmek.
Teşekkür ederim. Ah evet. Nami'ye kışkırtma yapıyoruz. Base atalım.
<laughs> Cebo'yu nasıl bilirdik?
Üç kişi olmasa ben alıyordum. Ben de diyeceğim ki ananı satayım.
Sen Z misin ya? Ya Master direkt sıçrayı verdi lan. Full canlı kule altından kaçmak için sıçra verdi lan. Nami şimdi doğdu. Na Aa Nami. Aa, geliyorum.
Alırız lan orayı.
Küfür yaz bak Nami, bana bu el küfür yazman lazım kanka. Kışkırtmada küfürler önemli. Dur Nami. Ananın. Aa fuck. Fuck this say I like champs.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak.
Evet bakın gördüğünüz üzere Nami'ye kışkırtma başarılı bir şekilde devam ediyor. Ya full Nami oynuyoruz.
Amacımız oyunu kazanmak değil.
Buradan biraz da Cebo'ya kışkırtma yapalım.
Aldık onu. Ultim var.
Kanka o direkt sıçra falan atar.
Atamaz.
Amıcık.
<laughs> Oğlum yüz beş gol var lan. Aa dur Nami doğuyor. Dur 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 dur. Aha Nami. Oğlum Nami. Hemen buradan kara baltamızı da çıkalım. Biraz eksikliğimiz var, can eksikliği. Geliyorum beyler.
Ne yapıyorsun?
Nami doğdu bak. Nami hep bota gidiyor. Ben de hemen bota uçuyorum, ışınlanıyorum. Nami'ye full fokusluyoruz beyler. Full Nami'ye fokus. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ana sikim. Nami. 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 Nami.
Beni nasıl bilirdiniz?
Nami. Amına kodum bir yaklaşayım. Dünyanın slow'unu yedim.
Aha ben
Sen o ikisini de kesersin ha.
Ananı sikim kaç.
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Hop base atalım. Bak hep Nami öldürüp base atıyorum. Nami Zhonya aldı mı lan? Nami Zhonya almış. Aa support şeyi almış. Geliyorum geliyorum dur. Nami doğdu. <laughs> Cooldown'ımı öyle bir düşüreceğim ki. Tamam mı? Nami her do-
Bak bak nasıl ulti salladım, nasıl tutacak.
sallasan ne olur oğlum adamları biz ben getiremem mesela. Dur ben Nami'ye fokusum oğlum. Beni beni salın. Şuna wardlarını bir indirelim.
Beni de alın içeri. İstersem her yerde yaş.
Mal.
sikişirim.
Aa dur Nami. Nami. Ben çıkıyorum kanka.
Ananı sikeyim abi.
Aa Nami. Hayır Nami öldürmeyin. Nami benim. Geliyorum. Nami.
Hmm, hmm, hmm.
Nami.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim
Evet beyler sadece Nami'ye fokusumuz devam ediyor. Evet. Base atıyorum. Ben ileride oynamayacağım. Çünkü hep Nami'yi ne kadar öldürürsem o kadar kar. Şu an Nami kaç kaç? iki yedi. Oğlum Nami nasıl iki kill aldı lan? Geliyorum Nami. Bekle bekle Ece'nin geliyor bekle. <laughs> Son, item, son iki item şey mi yapsam? Diyeyim de karabalta almış.
Bence bak ben son ikide mi ebedi statik yapayım. Şimdi buradan ebedi alalım. Tamam satarız karabaltayı. Statik zaten ucuz. Buradan ebedi al. Son iki itemi statik ebedi yapacağım. Direkt ekleyeceğim. Nami nerede? Nami doğdu. Beyler.
Planlar ve hayaller bu yönde.
Alırım oğlum. Mesela bu master ne yapıyor? Çaldım. Yardım ettim. Burada bu...
Hile hile.
Dur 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 Nami. Nami!
Öldüğün gibi gibi gibi.
Aa kaç. Niye kaçıyorum lan ben? Ananı sikeyim. Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldün.
Öldün kardeş.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun.
<laughs> Ben ölmeden oğlum bin sekiz yüz elli beş shutdown verdim.
Şunun tipine bak.
İşte geliyor. Dur, aa Nami Nami Nami. Ben Blue'yu aldım. Blue yok ki.
Ama sen gelmeden ben onları öldüreceğim.
Ha, sen benim çüküm ya.
Amına.
Hayır lan öldürme lan Nami'yi öldür.
Emre'ye kışkırtma amına koyayım.
Cine kışkırtma.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
<laughs> Öldü. Nami şu an dokuz kere öldü. Güzel güzel böyle devam edelim.
Yürü Malphite'ı da keselim.
Ee, Master kafasını
Important events.
Tamam geri.
Evet şimdi Nami ne zaman doğacak? Nami yirmi dört saniye çok fazla. Ben bir kişiyi daha çıkarayım bari. Vayne'e verdiğim shutdown'u geri almam lazım bence. Nasıl fikir? Aa Vayne. <laughs> Vayne oğlum bak takımda nişan suikastçı varken tek gezinmezsin, bir nişancısın. Nasıl kendine gel kız. Kız kendine gel. Kız kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Nereye kaçtın? Ananı sikeyim. Pazara yolladı lan bizi.
Yok ben vurdum ki.
Kanka.
Beni yollayamaz pazara. Ben sen ben sen miyim? Öldün kardeş.
Aha dur Nami geldi.
Ah.
Ben sizi satıyorum beyler. Ben Nami'ye fokuslanacağım. Ananı sikeyim. Hey Nami öldürdüm. <laughs> Evet Nami'ye kışkırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Nami'ye hep kışkırma yapıyoruz. E, oğlum Nami'yi on beş kere öldürsem kar. Nami'yi öldürmem lazım.
Anasını.
Zaten o Vayne'i alamazsınız vurduruyorsunuz. Nami nerede? Nami neredesin? Nami?
Ananın amında, ananın amında.
Anasının ama on yedi asistim var ya. Bu ne amına koyayım?
Aha Nami. Yol mu niye çalışmıyor lan? Çalışıyor da çok az veriyor hareketi. Nami geliyorum. Ne yapıyorum? Sen de çakmağa mı tecavüz ediyorsun?
Nami. Senin ananın.
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Evet beyler Nami'ye kışkırmaya devam ediyoruz. Nami delirdi. Diyor amına kodum çocuğu. Ayakkabıyı satıp Zhonya alacağım.
Şu an çaldın kardeş.
Tamam, Allah'tan bir şey çalamadık. Sen ne tırvır yaptın? on yedi asistin var, konuşuyorsun lan, utanma. Utanmadan nasıl konuşuyorsun? Şimdi bunu satmak ne kadar? Sat bin elli. Dur lan, alamıyorum ananın. Herhalde alamıyorum. Şimdi buradan İonya alacağız. Ayakkabı hayır, güzel Zonya yapabiliyorum. Tamam. Abi Nami'yi öldürün beyler. Nami'yi tecavüz edin. Bak Nami kaç saniye? on dört. on dört saniye sonra Nami öldü. Benim ultim kaç saniye şu anda? otuz bir. Mübarek sayı. Mübarek sayı ne çarp çarpılacağım amına koyayım.
Baron almayın ya. Barona gerek yok.
Baron almayın oğlum, hızlı biter oyun. Do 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 do.
Ananı sikeyim.
Dol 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 dol. Yine bak. Sen beyz at, tamam cevabı beyz at.
Bana ne amına koyayım?
Nami öldü. Ananı Nami.
Na, Nami öldü, koruyucu, kimin koruyucusu var? Ananı sikeyim. Olaf olmuş.
Olmuş.
Şimdi Vayne'cim. Lan Vayne ne yapıyor oğlum? Vayne'e ulti saldı, bir şey at.
Ultim yok.
Ne dur, Jhin'i öldürürüz.
Jhin öldün kardeş. Öldün kardeş. Öldün kardeş. Öldün.
Öldün sen, öldün ama.
Öldün. Öldün. Ananı sikeyim. Ee, şeyi varmış. Öldürdüm ha ben onu. Ee, şeyi koruyucu melek.
Ananı sikeyim. Ya abi ben Jhin'i atacaktım, Vayne'i at.
Kardeşim Jhin'i melekler koruyor. Ben nasıl öldürebilirim?
Çok komiksin lan.
Neden oynuyor?
Bak ben de biz her yerde inye açalım. Tamam mı? İşkence çeksin pezevenkler.
Tamam ben e,
Nami nerede?
toptaki ini bende.
Nami. Ana ultim yok, ultim yok, ultim yok, şaka yaptım. Ananı sikeyim. <laughs> Ultim yok. <laughs> Lan lan ultim iki saniyeymiş. Abi.
Tamam bot bende.
Geldim geldim. Anan Nami öldün.
Oha ne minyonlar geliyor, gelin kardeş. Gel biraz.
Nami nerede? Aa Nami öldün lan. Oğlum her vurdum statik geliyor. Ay kritik geliyor lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Aa benim çarmar oldu. Oh. Neyse Nami'yi.
Evet arkadaşlar, burada ansın video gitti çünkü ben e, thumbnail için S S alırken yanlışlıkla videoyu kapattım. S S'i de alamadım. O yüzden hani zaten buradan bir dakika falan sonra e, maçta bitiyor. Ben o sırada fark etmedim videoyu durdurduğumu. S S çekerken video çekme programını kapattım. Bir dakika sonra dedim ki oyunda zaten kazanıyoruz. İnin orada dedik. dört kişi direkt yarıp bitiriyoruz. E, bu video bu kadar da beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.